Merhaba, Dersmatik kontrol panelinin kurulumunu anlatacağım sizlere. E, Dersmatik kontrol panelimizi hazırlamak için öndeki bu şeffaf plakayı çıkarıyoruz ve bu büyük tuşları buradan ayırıyoruz. Kutunun içinden çıkan kağıt gruplarından birinci grup harflere ait olan Elakin alt kağıt grubunu şu şekilde kenarlarından kıvırarak e, çıkarıp buraya yerleştireceğiz. Şöyle. Alt kağıt gruplarını bu şekilde buraya yerleştirdikten sonra şu üst büyük tuşlara stickerlarımızı yapıştıracağız. Harf büyük harf stickerlarını bunların üzerine yapıştıracağız. Bakın burada E, elma E harfi, demek ki bunun üzerine gelecek olan tuşun üstüne E'yi yapıştırmamız gerekiyor. Şu şekilde kaldırarak bunun üzerine yapıştırıp buraya yerleştireceğiz. Şuradan yapıştırılmışlarını hemen size buraya yerleştireyim. Biz bu stickerları bunların üzerine yapıştırdık. Bunları buraya yerleştirdik. Gelelim kollara. Bu kollar böyle çıkar. Bu sticker'ın üzerindeki sırayla bu kolların üzerine yapıştırıyoruz. Bu kollardan daha fazla sticker'ımız var. Yedek olması bakımından bunları size verdik. Şöyle yaparsak görüyorsunuz. Mesela şu sticker'ı buna yapıştıracağız. Nasıl? Şuradaki yapıştırılmış halini şöyle yerleştirelim. Şeydeki sticker'daki sticker kağıdındaki sırayla yapıştırdık ve bunun üzerine koyuyoruz. Şimdi ne yapacağız? Üst kağıt grubumuzdaki kağıdımızı da en üste yerleştirdikten sonra bu şekilde koymamız yeterli. Şimdi şeffaf plakamızı yerleştireceğiz. Kolay e, kullanabilmek için bu şekilde şeffaf plakamızı da yerleştirdikten sonra Dersmatik kontrol panelimiz kullanıma hazır. Burada gördüğünüz gibi çocuğumuz zevkle bunu kullanabilir.